1983 Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümü mezunuyum. Son derece güzel bir öğrencilik yıllarından sonra 1984'te Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri Bölümüne araştırma görevlisi olarak alındım. Zira burada bitki koruma bölümü yoktu. Tarla bölümünün derslerini verebilmek için buraya girdim. Yüksek lisansımı Ankara'da başlamıştım. Fakat derslere girebilmem için onları bırakmak zorunda kaldım. Orada yaptığım çalışmaları ve burada tekrardan tez çalışmalarımı oturtmaya çalıştım. O yıllardaki en büyük eksiklik üniversitede çok göze batan bir eksiklik mekan yetersizliğiydi. Laboratuvar falan bir tarafa, hocaların oturacağı yerler bile çok uygun değildi. Ziraat Fakültesi hocalarımız Larende'deki bir un deposunun üzerindeki odalarda oturuyorlardı. Biz asistanlar ve öğrenciler ise bin konuttaki barakalarda oturuyorduk. Odalarımızın duvarlarının arasındaki deliklerden karlar giriyordu. Kar tepecikleri oluşuyordu. O kadar soğuk oluyordu. Öğrencilerin durumu da pek iç açıcı değildi. Çünkü bir tek sınıf vardı ve iki bölüm olduğu için oldukça yetersiz kalıyordu bu sınıf. Toplu derslerde öğrencilerin yarısı koridorlarda ayakta kalmak zorunda kalıyorlardı ve bu gazetelere haber konusu oluyordu genellikle. Fakat daha sonra Edebiyat Fakültesi'nin taşınmasıyla sınıf konusunda rahatladık. Daha sonra kampüse taşındı ve mekan sorunu ortadan kalktı. Fakat bu sefer de ulaşım sorunu <laughs> başladı. Son derece zorluk çekiyorduk gelip gitme konusunda. Dolmuş yoktu, belediye otobüsü yoktu. Yıllar geçtikçe bunlar da halledildi. Şu anda kampüsün durumu çok güzel. Arkadaşlarımız rahat. Bunun kıymetini bilmeleri lazım. Sosyal faaliyetler hakikaten hoştu. Belki birisinin ilgilenmesinden bilmiyorum. Çok ilgi çekici toplantılar yapılıyordu. Açık oturumlar, konferanslar, çok önemli isimler davet ediliyordu bunlara. Mustafa Necati Sepetçioğlu gelmişti ve onunla tanışma imkanını buldum. Ama asıl beni en çok cezbeden üniversitenin kadrolu hocası olan Çinuçen Tanrıkorur'un verdiği ut resitalleriydi. Gerçekten büyüleniyordum onlara ve sanki başka bir aleme gidiyor, oradan geri geliyorduk resital sonunda. Sosyal faaliyetler çok güzeldi. Sık sık yemekler oluyordu, kokteyller oluyordu. Pek çoğuna biz asistanlar da katılıyorduk. Hoca sayısı oldukça azdı fakültede ama bazı hocalarımız özellikle hepsi çok değerliydi ama bazıları daha da yakın davranıyordu bize. Belki direkt hocamız olduğu içindi. Bunlardan birisi Profesör Doktor İhsan Özkaynak'tı. Kampüs bugün bu kadar yeşilse bunun sahibi İhsan Özkaynak'tır. Çünkü her bir fidanla tek tek ilgileniyordu kampüs sahasındaki. Kupkuru bir yerdi o zaman kampüs. Beni de yanına alırdı.
Birkaç arkadaşımızı daha alırdı. Herkesi konusuna göre görevlendirirdi. Bir hastalık veya zararlı varsa çam fidanlarında hemen ilaçlama yapmamızı isterdi. Bizi de çalıştırırdı yani çok güzel bir şekilde. O fidanlara verdiği emeği bize de veriyordu bu arada. Hem yetiştiriyordu, öğretiyordu, hem önemini anlatıyordu. Bunlar ağaç olacak, ağaçların dallarına kuşlar konacak, altında gençler dinlenecek diye yıllar sonrasını bize anlatıyordu. Allah rahmet eylesin, bize de birer fidan muamelesi yapıyordu. Ne zaman neye ihtiyacımız varsa, mesela ben Ankara'daki denemelerimi bırakınca aslında çok şeye ihtiyacım yoktu burada kurmak için. 4 desikatör, biraz petri vesaire cam malzeme, o kadar. Bir de etüv. Ama fakültede hiçbir şey yoktu. Ben çok zaman kaybedecektim. Hoca önüme düştü. Hadi Meryem gidiyoruz dedi ve bütün kurumları dolaştık. Bu malzemeleri topladık. Köy Hizmetleri Araştırma Enstitüsü'nün o zaman Toprak Su diye geçiyordu. Laboratuvarını ayarladık ve ben bu sayede master tezimi kısa sürede tamamladım. Hocanın sayesinde. Zaman kaybetmemize, üzülmemize hiç dayanamazdı. Ve bize hep iyi yönde onore ederdi. Şanlıurfa'ya dekan olarak atandı. O arada bizimle iletişimi kesmedi. Kart gönderirdi. Üzerine Profesör Doktor Meryem Uysal yazardı. Ben de asistandım. Yani işaret ederdi hedefimizi bize. Kırım Tatarıydı ve çok nazik bir insandı. Kampüs bugün bu kadar yeşilse tek sahibi odur yani.